Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biraz ilk izlenim videosu yapacağız. Çünkü biraz sorunla karşılaştığım için devamını getiremedim. İlk izlenimi yapacağız. Sonra da birazcık servis deneyim yapacağız. Şu anda daha servise vermedim çünkü pazar günü kapalıymış. Haftaya vereceğim. Şöyle bir durum oldu arkadaşlar. Biliyorsunuzdur belki, yani birkaç videoda bahsetmiştim. Bir oyun bilgisayarı, test bilgisayarı topladım. Topladıktan sonra şimdi benim elimdeki mouse'lar vesaire birazcık ona uyduruk kaldı. Normalde benim ihtiyacımı görüyor ama millet laf eder diye bir tane dedim mouse alayım. O model mi olsun, bu model mi olsun vesaire derken kablosuz şarj vardı bunda. Bende de şöyle bir ürün var. Hatta onu da size göstereyim. Siz şimdi yabancı değilsiniz. İncelemesini yapacağım altı aydır. Ben bunu kendim satın aldım da. Bunda kablosuz şarj desteği vesaire var. İşte bende kablosuz şarj destekli pedler falan var. Onlardan dedim kullanırım, güzel olur. O yüzden bir heves aldım. Sonra dedim ki bunun kutu açılışını falan çekeyim. İncelemesini yapayım. Hazır aldık ürün. Hani inceleme ile gelmesine gerek yok. Neyse buraya setup'ımı kurdum. Sonra şu yanda clutch dedikleri atıcı falan olarak da kullanım kılavuzunda yazmışlar. Onu dedim çıkarayım, hani size göstereyim. Çekerim çekerim gelmez. Hani böyle şey değil, hayvan gibi de çekmiyorum ha, yanlış anlamayın. Önce ön tarafa çekip böyle almaya çalışıyorum vesaire. Bir türlü gelmiyor. Velhasıl geldi ama ucundaki manyetik olmadan geldi. Detayda göreceksiniz. Ucunda bir manyetik var, mıknatıs. O normalde oraya yapışıyor. Üzerinde kısa olan oluyor. Bir de uzun olan var. Bir de orayı kapatmak için bir aparat var. Yani üç parça halinde bunlar. Burası dediğim gibi onları kullanmak için. Çekip çıkarınca bu içinde ufak mıknatıs. Detayda görürsünüz, elimde şu an görünmüyor büyük ihtimalle. İçinde kaldı. Bunun da şu alt tarafından ufak bir kırıklık oldu. Çünkü başka türlü çıkmıyordu. İçine yapışmış ama öyle böyle yapışma değil. Mıknatısı zaten içinden zor çıkarttım. Dedim şimdi ben bunu servise götüreceğim. E, servis bana diyecek ki sen hayvan gibi çekmişsin, kırmışsın, kullanıcı hatası. Neyse hani bunu da dese bir şey diyecek halim yok. Sonuçta onlar da herkese güvenmek zorunda değil. En azından bu parçayı parayla da satsalar hani bir şey demiyorum, razıyım diyelim. Ama benim hatam değil yani yüzde yüz onu söyleyebilirim. Sonuçta ben ürünleri iyi kullanan ve az çok da bu işleri bilen bir adamım. Neyse bunun dışında mesela bir şey daha dikkatimi çekti. Bu tuşun basması için burada bir tane şey var. Tuş var diyelim. Bu tuş kayık. Üst tarafa doğru kayık. Yani yine detayda göreceksiniz. Çünkü anlatımla çok anlaşılacak bir şey değil. Kayık. Neyse dedik hadi. Bu da basıyor mu? Basıyor. Sonra şöyle bir şey yaptım. Diğer parçayı taktım. Uzun olanı. Bakın bunu takmada çıkartmada bir problem şu anda olmuyor. Çünkü bu mıknatıs içine acayip yapışmıştı. Yani mıknatıs buna değil de bu parçaya değil de mouse'un içine yapışmıştı. Yani nasıl diyeyimse uhuyla yapıştırmak gibi düşünün. O şekilde yapışmıştı. Zaten o yüzden o kırılarak çıktı.
Bunu taktım buraya. Şimdi uzun olduğu zaman bunun ele oturması falan fena değil. Hani ergonomi güzel. Hani elden kaymama, yan taraftaki kauçuklar vesaire o kısımlar güzel. Onlarda problem yok ama uzun olanı taktığım zaman uzuna böyle çok elim nasıl diyeyim fazla bastı. Biraz rahatsız etti ama diğeri kırıldığı için mecburen buna kaldık. Şunu fark ettim. Çok langır langır oynuyor. Yani oyunda böyle elimin altında bu baş parmakta çok oynuyor. Beni çok rahatsız etti. Bir de şu var. Şu mesela ana sol klik tuşu. En çok kullandığımız tuş bu. Buna ve diğerine yirmişer milyon işte ömür vermişler falan. Onları incelemede konuşuruz da ben hissettiğim şeylerden bahsedeyim. Bu mesela güzel. Bir langırtısı tıkırtısı yok ama bu sağ taraf basmasanız da tıkır tıkır oynuyor. Böyle elinizin altında oynadığı için size oyun oynarken rahatsız ediyor. Şimdi bunun yüz on gram bir ağırlığı var. Tabii ki diğer mouse'lardan geçtiğin zaman birazcık ağır geliyor. Hani o ağırlığı çok önemsemiyorum. Çünkü ben zaten bilerek aldım bunu. Hani ağır bir mouse diyecek halim yok. Sadece internet sitelerinde ultra hafif falan yazmışlar tasarım vesaire diye. Hani o çok ultra hafif olmuyor artık, kırk dokuz elli gram mouse'lar vesaire var. Hani onları düşündüğün zaman bu yüz on gram ağır bir mouse oluyor yani birçok kişi için. Ha sen ağır mouse tercih edersin, bir şey diyemem. Ben hafifleri tercih ediyorum. O yüzden birazcık daha şey, nasıl diyeyim, ağırlık hafif tercih edenlere göre olumsuz gelebilir diyeyim. Ama ben bir şey kablosuz şarj vesaire olduğu için o ağırlığı şu an için dert etmiyorum. Bir de alışırım dedim. Onu zaten eksi olarak söylemiyorum. Ama mesela incelemelerine falan baktım. İşte yazıları vesaire okudum. Hep olumlu. Yani hiç benim gibi sorun yaşayan olmamış. Ama mesela hadi diyelim ki parçayı ben kırdım. Diyelim ki kırmadığıma yüzde yüz eminim de. Onu ben kırdım farz etsek bile mesela buradaki bakın şimdi şu anda şeyi çıkartıyorum. Kendi üzerindekini bak. Bu tık diye çıkıyor. Çünkü diğerine mıknatıs acayip bir şekilde oraya yapışıktı. Şimdi bunu ben yaptım diyelim ama içindeki tuş da kayık üst tarafa. Bu sağ klik langır langır oynuyor. Hatta ben bunu şimdi mağazasından direkt aldım. Orada şöyle bir şey dikkatimi çekmişti. Bu scroll tuşu çok sağa sola oynuyordu. Hani kullanırken dedim beni rahatsız eder mi? Oradaki elemana sordum. O şey dedi, abi dedi burada hani çok kullanıldığı için de belki yumuşamış olabilir. Hani sendeki o kadar olmayacaktır. Yine oynar sağa sola ama dedi o kadar olmayacaktır. O bakımdan hani tamam beni o rahatsız etmedi. Beni daha çok o sağ tuşun hani böyle basmadığın zaman bile tıngırdaması rahatsız etti. Çünkü oyun oynarken o insana birazcık değişik bir his veriyor. Ve şu tuşun langır langır oynaması da rahatsız etti. Dedim böyle bir video yapalım. Hem alanlar, kullananlar vesaire deneyimlerinden bahsetsin. Hem de bir sonraki videoda da işte bunun şeyine gideceğim. Tabii ki servisine gideceğim. Orada nasıl bir muamele görürüz. Ona göre ben bu videoyu şeyden sonra yayınlayacağım. Hani o teknik servise gittikten sonra şimdi izlemezler de oldu da hani kazayla bir tanesine denk geldi, izledi. Ona göre davranmasınlar. Sonuçta normal hani sattıkları ürüne nasıl davranıyorlarsa öyle davransınlar diye o şekilde yapacağım.
Kablolu vesaire bağlantıda henüz kullanmadım. Bir diğer mesela dikkat edilecek şey şu. R G B olarak bu hani mouse satılıyor ama R G B sadece şuradaki Monster'ın gözü. Orası hani yanıp sönüyor vesaire. Orada renk değişimi oluyor. Onun avantajı şu, modların renklerini oradan görüyorsunuz. O. Yoksa elinizin altında kaldığı için böyle hani o R G B'nin bir olayı olmuyor. Ama dediğim gibi oradan modları görmeniz açısından hani olması güzel. Mod tuşu altta. Bu mod tuşlarının vesairenin tasarımından vesaire üzerine mesela alıcıyı takamıyorsunuz. Alıcı ayrı bir yerde durması gerekiyor. Onlardan incelemede bahsederiz. Bugün bahsetmek istediklerim dediğim gibi şuradaki tuşu eğer satın aldıysanız siz çıkarırken zorlandınız mı? Kolay mı çıktı? Hani şöyle bir şey de yapmadım. Dışa doğru kanırtayım vesaire kırayım ya da özellikle Monster'a kıllık olsun diye kırayım vesaire öyle bir şeyden yapmadım. Beni bilenler bilir zaten. Ben gerçekten büyük bir hevesle bilgisayarın yanına yakışsın diye böyle bir şeyi almak istedim ve en çok cezbeden de kablosuz şarj olayıydı. Hatta şeyi alacaktım önce, bir tane model var. X üç müydü neydi tam adını da hatırlamıyorum. Yurt dışından gelecekti o. Bundan biraz daha pahalıya geliyordu. Biraz o yüzden dedim ki hani o kadar da fazla paraya değmez. Zaten bir gamer falan değilim ben. Biraz daha fiyattan da cezbetti beni. Onda da işte stand falan var. Gösteririm ben size detaylı. Onu alacaktım. Sonra biraz onun yorumlarında da pek hani özelliklerini vermiyor falan yazmışlar. O da birazcık beni demoralize etti. Sonra buna karar verdim. Dediğim gibi büyük bir hevesle aldım, açtım. Bir hüsran oldu ilk başta. Ama şunu da söylemiyorum tabii ki yani tamam kötüdür vesaire değil. Eğer teknik serviste, müşteri hizmetlerinde de buna benzer kötü bir deneyim görürsek o zaman kötüdür. Yoksa hani her üründe olur, kötü çıkabilir. Yani kötü dediğim sorunlu çıkabilir. Hani olur, arıza olur, o da gitmiştir, bana denk gelmiştir aksi gibi. O yüzden dediğim gibi olabilir ama serviste eğer iyi bir muamele görürsek de o zaman bunu unutabiliriz. Ya da benden başka sorun yaşayan yoktur. Abi sana özel, sana denk gelmiştir. O zaman başka. Mesela bu clutch'ı çıkartmak konusunda ben zor çıkıyor ya. Hatta şöyle bir şey de oldu. Ben kutu açılışını yaptım. Bazı arkadaşlar şeye çok takıyor. Benim tırnağımda bir yara var. O yaraya çok takıyor. Ya dedim şu tırnağımı keseyim, o yara görünmesin. Çünkü orada siyahlık oluşturuyor. Ona çok laf ederler. Neyse tırnağımı kestim, geri geldim, videoya devam ediyorum filan. Dedim hadi tırnağımı da kestim. Hani ondan mı zor çıkartıyorum acaba? Sonra kullanım kılavuzuna baktım. Bir özelliği mi var bu çıkartmanın filan diye, ama kullanım kılavuzuna da özel bir durum yok. Zaten sonra diğer parçayı taktığım zaman hani o zor çıkmıyor yani. O gayet kolay girip çıkıyor. Ve sonra da şu şeyin kayıklığını da görünce, hani içindeki tuşun kayıklığını da görünce dedim yok Kaan, bu senden kaynaklı değil, bu mouse'dan kaynaklı. E Çin üretimi olabiliyor. Hani uygun fiyatlı bir şey istiyorsan da böyle şeyleri artık göz ardı da edebiliyorsun. Ama dediğim gibi teknik serviste iyi davranırlarsa, hani sadece benim için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. İyi bir hizmet verirlerse hani böyle şeyler olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoyu yapmamdaki amaç sizler de eğer aldıysanız deneyimlerinizi paylaşın. Ben daha önce bilgisayarlar konusunda falan da satın aldığım zaman sorunlar yaşamıştım. Ama bir tanesinde şöyle bir şey oldu. Mesela ilk ben Monster'ın Q dokuz binli bir bilgisayarını almıştım. Ta yıllar önce. Belki hani doğmamış <laughs> olanlar vardır bizi izleyenlerden. Onun böyle alt tarafında, monitörün alt tarafında şey vardı.
Ya böyle dinozor simgesi ya da işte bu Monster'ın sembolü vardı. Eski bir sembolü, yani şu anki sembol değil de değişik bir şey. Onun böyle sivri keskin bir yeri vardı. Böyle elimle altını silerken elime takılmıştı. Elimi yırtmıştı böyle. Hani öyle bir sorun yaşamıştım. Sonra vida yerleri kırılmıştı. Vidaları açıp kaparken artık oralar dökülüyordu filan. Çünkü termal macununu filan değiştirmek istiyorsun birkaç yıl sonra. Oralar dökülüyordu. Sonra bir tane daha yeni nesil üç bin ellili bir bilgisayar almıştım. üç bin elli ya da altmış olabilir. Bir yakınıma aldım onu. Mesela o da geldi. Şeye arızalı, S S D arızalı çıktı. Onu da geri gönderdik. Onun değişimini falan yaptılar. Hani o değişim konusunda bir sıkıntı o zaman yaşamamıştık. Bakalım mouse konusunda da yaşamazsak demek ki olabiliyor. Bunlar da hep bana denk geliyor aksi gibi. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bu da herkes diyor ya sende teknoloji şansı var. Bakın teknoloji şansı yokmuş demek ki. Bildiğimiz için alıyormuşuz. Gerçi bunu da bilerek aldık ama olsun, böyle şeyler olur. Neyse arkadaşlar, çok uzattık olayı. Sizler tecrübelerinizi paylaşırsınız. Ben de haftaya teknik servise götürdüğüm zaman deneyimlerimi tekrar ekleyeceğim. Hani ayrı bir videoda konuşuruz onu. Onları da orada konuşuruz. Sizler de farklı ürünlerdeki teknik deneyimlerinizi bu Monster konusunda orada paylaşırsınız. Bir etkileşim oluştururuz. Şimdilik benden bu kadar. Detaylar gelecek, onlara bakarsınız. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.